Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımına. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Yürekten, canı gönülden dile, dilediğiniz, gözyaşı hatta akıttığınız dilekleriniz var. Ama e, biraz daha zamanınız var. Henüz daha e, yani bazı kişilere bağlısınız bu dileklerinizde. Tek sizin tarafı gerçekleşmeyecek. Hayırlısıyla bir, bir yolla alakalı bir gelişme olacak ve bu yola siz başka birilerini gönderebilirsiniz. Kendiniz gitmek istemeyebilirsiniz. İsteseniz de dahi karşılaşacağınız, yani yolun sonunda karşılaşabileceğiniz zorluklar olması olacağından ötürü yani biraz daha böyle sıkıntılı görüyorum sizi. Parasal yönden böyle yardımla alakalı bir bayana yardım edebilirsiniz veyahut size yardım edebilir. Bazı durumlar için ihtiyacı olan birisi bu. Bu siz de olabilirsiniz. Y ve P harfi bulunuyor burada. Bir yerle alakalı bu harfler ve sizi orada görüyorum. Böyle sıkıntılı olduğunuzu görüyorum ve oraya doğru baktığınızı görüyorum. İsminde L harfi olan bir kişiyle tavırlarınıza dikkat edin arkadaşlar. Biraz böyle e, içinizdeki sıkıntıyı o kişiye kusabilirsiniz veyahut o kişi size kusabilir içindeki sıkıntısını. Uzandığınız bir şeyler var. Yani kendinize ait olduğunu düşündüğünüz bir şeylere ulaşmak istediğinizi görüyorum. Ama e, bu asla şu anki dönemde olmayacak arkadaşlar. İstediğiniz şey şu anda gerçekleşmeyecek. Çünkü orada e, bir şeyler var. Yani bazı sıkıntılı bir durumla karşılaşabilirsiniz. Ama sizin hala bunun farkında olmadığınızı görüyorum.
Ve burada ilahi adalet var arkadaşlar. Bu konuyla alakalı, yani ne ekerseniz onu biçersiniz. O yüzden de ulaşamayabilirsiniz hedefinize. Ee, sizin böyle uzun boylu, bıyıklı, böyle uzun yüzlü, kafasında sürekli şapka taşıyan bir beyefendi görüyorum. Yedili bir vade içerisinde o kişiden haber alacaksınız. O kişi sizden yaşça büyük biri. Sizin o kişiye borçlu olduğunuzu görüyorum. İsminde H harfi olan bir bir şehir olabilir veyahut bir yerle alakalı bir şey olabilir. Bu sıkıntıyı siz çözmeniz gerekiyor ki bazı şeylere ulaşabilirsiniz. yirmi beşli bir vade var burada. Ayın yirmi beşi olabilir. En geç yirmi beş güne kadar olabilir. Sizin e, şu aralar ya da yakın geçmişinizde geriye dönük yirmi beşli bir vade, yirmi beş gün geriye dönük olabilir. O andan itibaren başlamış olan sıkıntılarınızla alakalı bir şeyler oluyor şu anda ve hala da devam ediyor bu sıkıntılarınız. Siz tam sevindiğinizi düşündüğünüz zaman, yani amacınıza ulaştığınız andan itibaren sıkıntılarınız iki misli daha artabilir. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hak etmediğiniz bir şeyi almak istiyorsunuz. Burada bir evle alakalı böyle evi kaplamış bir sıkıntı görüyorum. Bir bulut var gibi evin üzerinde. Sürekli tartışmalar yaşanıyor bu evin içerisinde. Bu sizin ailevi durumunuzla alakalı olabilir. Ya da çevrenizden, akrabalarınızdan bazı insanlar sıkıntı yaratıyor ve bu size kadar e, ulaşıyor. Mesafeler var. Bu mesafeleri çok yakın bir zamanda aşacaksınız ve istediğiniz yere gelmek isteyeceksiniz. Ulaştığınız yerde de bir bayanla karşılaşıp bu bayan da size içini kusabilir.
Yani içindeki e, size karşı dolu olduğunu görüyorum. İçindekileri size yansıtabilir. Yani söylemese de davranış, hal ve hareketlerinden bunu gösterebilir. İkili vade içerisinde hayırlı bir haber alabilirsiniz. İşinizle alakalı maddi durumunuzdan iki yerden kısmetiniz gelecek. Parasal yönde bir yere büyük miktar para veriyorsunuz ve bu miktardan iki rakamlı para miktarını da siz kendinize ayırıyorsunuz. İsminde A, E, U harfi bulunan bir kişi var. E, isminde veyahut soy isminde de olabilir bu kişinin. E, bir şeylerin e, aydınlığa kavuşturacak bu kişi sizin hakkınıza da hayırlı olacak, bir başkasının da. İsminde İ harfi var o başkası dediğim kişinin. Sıkıntılarınızı artık yavaş yavaş atlatıyorsunuz. Böyle bir olay geçecek başınızdan, kapalı bir ortamla alakalı ve bu olayı atlattıktan sonra çok daha böyle ferahlı günleriniz kapınızda. Sağlık açısından problemleriniz var. Bunları atlatmanız biraz zor olabilir şu anlık için. O yüzden mesafeleri yani uzaklaşmanızı kısıtlayan bir şeyler var sağlık açısından. Yakın çevrenizden bir erkek size yardım edecek. Sizden yardım bekleyen insanlar da var hatta. Ama sağlık durumunuzla alakalı fazla uzağa gidemediğinizi görüyorum. Burada e, netleşecek olan bir konu olacak. Sizin istediğiniz bir konu, artık sonuç e, sonuca varmanızı istediğiniz bir konuyla alakalı. Ama e, sizin beklediğiniz gibi netleşmeyebilir. E, yani sonuçlarına katlanabilirsiniz. Bazı şeyler yani sizin beklediğiniz gibi olmayabilir arkadaşlar. Ve bu da sizin uykusuzluğunuza neden olabilir. Sürekli kötü alışkanlıklarınız var. O kötü alışkanlıkları e, yapmak zorunda kalıyorsunuz. Yani e, böyle Vazgeçmek istediğiniz kötü alışkanlıklarınızdan bir türlü vazgeçemiyorsunuz. Sürekli e, bu bir konu var. O konuyla alakalı sıkıntılı olduğunuz için vazgeçemiyorsunuz. Bu da sağlığınıza yansıyor arkadaşlar. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.